Nerede bir hayvan görsek hemen etrafını sarıyoruz. Ana hayvana şey vermişler. Görüyor musun kızım?
Kraker.
Kraker. Allah'ım kraker verilir mi?
Yiyorlar.
Aa, hadi ekmek neyse de. Çuval çuval ekmek getirmişler hayvancağıza. Hayvan, canım hayvan. Kuzucuk, kuzu değil oğlakcık. <laughs> Seviyor musun oğlakları?
Ha?
Seviyor musun?
Ama o, o sevmiyorlar. Ayak.
Bunlar sizin mi yoksa?
Ayak. Yok, bu da balık. Ayak.
Ham yap, ham yap kuzucuk hadi.
Yam yam yam.
Mama kuzu. <laughs> Sanki bebek besliyoruz. Allah'ım biz şehirliler çok görmemişiz. Kuzucuk.
Aferin sana.
Oğlakçık.
Yesin de büyüsün benim bebeğim.
Gelsin de büyüsün bizim oğlakçığımız. Ye kuzu ye. Evet arkadaşlar, geldiğimiz parkta iki tane oğlak var. Gelip gelip seviyoruz onları. Buradaki görevliler onlara bakıyorlar. Bir de ördekler var. Bir de kazlar var. Onlar da çok güzel. E, fakat keçiler dikkat çekiyor. Oğlaklar. Oğlak. İsimleri ne acaba? Ay bunun boynuna fular takmışlar bir de. Tatlı. Dur dur kuzucuğum. Of kirlenmiş o. Ay fular takmışlar. Bir de şeyleri var, boncukları var sakal gibi.
Baba, ay anne şu bebeği görüyor musun?
Aha, çok tatlı. Bunda sakalları yeni yeni çıkıyor. Ergen olmuş.
Bak abla burada da var.
Ha, onunki et şeklinde, bununki kılları çıkıyor. Ha, ufak.
Bu çok da.
Aha, bunun bir de boynuzları var. Boynuz, boynuz. Daci, oğlak. Bunlar büyüyünce teke olacak. Teke teke. Hayvancık.
Bir, iki.
Hadi gidelim hadi. Gel kuzum gel. Kraker yiyen e, oğlak. Evet, şehirli oğlaklar kraker yiyor. Vatandaşlar kraker vermişler. Bak bak bak.
Ve beğenmiş.
Kraker.
Onun adı kraker mi olsun? Ben
Kraker. Keraker.
ben karaboynuz diyorum.
Karaboynuz. Güzel isim.
Tosunto.
Tosun torba.
Tosunto.
Hayvanet.
Hayvanet, hayvanet, hayvanet. Hayvanet.
Karaboynuz.
Balık tutuyoruz anne. Anne ben balık tutmaya.
Şehirli oğlana bir sürü kraker vermiş vatandaşlar.